Nasıl oldum? Nasıl oldum?
What is this dirty moonshine of which you speak?
Bisiklet kazandırdı, evet. Seni seviyorum, doğduğumdan beri sevdim. Beni peki? Seni bok severim gerizekalı. Şerefsiz. Ay pardon, yanlış adama vurdum. Çöreğin yere düştü. İstemiyor musun? Karakterin gerçekten var mı? Tabii ki var. Sünger Bob denizlerin altında bir ananasta yaşıyor. Hayallerimi yıkma benim. Çılgın çocuk. Yeni bölümümüze hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir oyun oynuyoruz. Oyun, oyun, oyun. Biraz daha çek, aferin, aferin. Baba elimden bu kadar geliyor. Eline sokayım hadi. Seni sevdiğimi biliyorsun.
Düşüyorum hayatın ellerinden.
Amık veledi. Gelin gelin alın şunu. Ne oluyor lan? Aaaa! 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 Rosita vuruldu! Rosita! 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 Sen mi vurdun? Sen mi vurdun? Sen mi vurdun? Sen mi vurdun dedim. Sen de bakımlı bir erkek misin? Enes Batur yazınca neden böyle bir ejderha fotoğrafı çıkıyor? Neden memeli bir ejder? Neden memeli? Neden ejderin bir memesi var? Güvensem mi acaba bilemedim ki, yani bok da çıkabilir. Bu espriyi hiç sevmiyorum. Senin belanı versin, gidiyorum ben. Gidiyorum ben. Sakin ol. Seni gerizekalı. Hiç mi sevmediniz siz? Hiç mi aşık olmadınız? Lanet olsun size ya. Geberin ya. Siktirin gidin lan. Böyle fake atarım işte.
Yetiyorsa limitin şahini geçsin. Elleri kaldır, bu yarışta bitsin.
Adamın havalara bak lan. Adam amıma koydu ya. Adam amıma koydu. Adam bana koydu. Patır patır koydu bildiğin. Amık. A M K. Yani adam muhteşem. K K. Teşekkür ederim. <laughs> Evladım bunu sana yeni aldım. Al. Onu yapamadım. Sana hediye aldım. Severek saydığın için al. Sana hediye aldım. Al artık. Al artık. Al. Soktu bunu. Amca ne kadar salaksın ya. Anlayamıyorum ki. Kartopu oynamak istiyorum. Ana kar... Şerefsiz köpeği ezdi. Köpeği ezdi. Köpeğin anasına. Köpeğin anasına. Kedi tangalama dükkanı. Sapık mısın lan sen? Hayvanlara tanga giydiriyorlar. Hayvan istismarcıları. Şerefsizler. Dağılın. Çok kilolusun. Lan sen kimsin bana uçan tekme atıyorsun? Benim ellerim bir kung fucudur. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Elini kaldır, elini kaldır. Eller havaya. Amına kodumun salağı. Neden sıktın ki şimdi bana? Şimdi vicdan azabı çekiyorum. Paranı da aldım bak. Bunlar hep hak parası. Görünmezlik kapını seçiyorum. Hadi görünmez olalım. Ben asla yoğum. Ayak sesleri de sahte. <laughs> Aşağı düştü salak. Bence maskeyle yüzünü sakla.
Hey çocuk, elimi yala. Neden amca? Elimi yala dedim. Amca nedenini söyle. E, elimin yalanmasından zevk duyuyorum. Beni sorgulama. <clears throat> Şahinime gel. Şahinime gel. Şahin'in Şahinime gel. Şahinime götüne sokarım senin, Şahinime gel. Yani amacım o zaten ama Şahinime gel.
Yetiyorsa limitin Şahin'i geçsin.
Bu etler götünü sikeyim, buraya gel. Denize suya düştüm, yüzme bilmiyorum. Bir can yeleği at şerefsiz. Can yeleği atar mısın? Ağzıma yüzüme gir. Belanı verirsin. Geri dön Muhittin. Özenti.
Benimle tartışma.
Baba seninle tartışmadım.
Beni yargılama. Beni yargılama.
Beni öldürmek için bahane arıyorsun göt.
Hayır.
Hadi eşofmanlı binebilirsin. No way ne lan? Bin lan araca. Ya seve seve ya kötü şekilde. Geç lan araca.
Headshot.
Ah yaptım yaptım. Merhaba. Eski halini siken. Al sik al al hadi hadi hadi. Siksen hadi hadi.
Sonunda istediğim oldu, bir topun içine girdim. Her zaman bir topun içine girmek istemişimdir. Geberin geberin geberin. Hey sen güzelsin. Karım olmak ister misin? İşte böyle bir manyağım ben.
Hadi hadi. Buradayım buradayım. Flare mi atayım? Buradayım. Buradayım, ölenler var. İleride adamlar öldü. Gördün mü? Bak şurada adam öldü. Abi. Abi abi abi. Sizin için atacağım. Ölüyorum. Hazır mısın küçük? Hazırım baba. Sana demedim gerizekalı, benim küçüğe söyledim. Malı her şey üstüne alınıyor.
Oo, nasıl geçtim gördün mü?
Süpersin.
Kapa çeneni, sana mı soruyorum, benim küçükle konuşuyorum.
Ben Amerika. Kaptan Amerika. Hanımefendi. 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 Bir takar mısınız? Orada mısınız memeler? Ses verin. Ses verin. Baba baba. Baba itiyor beni. Sen kimi itiyorsun? Hadi vur. Hadi vurun. Oğlum ben kung fucuyum lan. Ne güzel eğleniyor bizim kavgamızda. Kapılardan içeri gir.
It was at this moment that Nathan knew. He fucked up.
Ha orada. Orada. Orada bir göz var. Göz. Göz.
Se arriba y arriba.
Murat koyayım da Turat. <laughs> Kaç kaç, çok kötüydü, kaç. Bir anda saldırırsa anasını sikerim onun.
Hadi siksene.
Sen bir yaraksın. Bir tomar para yollamış bana. Kesinlikle gerçek olmalı bu paralar. Götlere popçlara bak. Şurada biraz fotoğraf çekineyim ben ya. Ben sizi çekmiyorum, selfie çekiyorum. Evet dur. Ka Replika. Evet çok güzel olmadı mı? Çok güzel olmadı mı? Dur size göstereyim. Bak nasıl oldu? Nasıl? Kaçma! Kaçma! Birlikte çok güzel şeyler yaşayabiliriz. Kaçma! Çıldırdım çıldırdım. Artıya bastı. Göt kafalı. Manyak robot çıldırdı. on üç aldı. Siz salaktınız. Kapatabilir miyiz şu oyunu artık?
Pusu. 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 Pusu.
Pusu.
Pusu. Pusu. Pusu.
Oo baba kaldırdık gidiyoruz. Tabi la hep kaldırırım ben.
Ne demek istiyorsun sen?
Anlayan anladı. Uzatma.
<laughs> Tam bir keko ati boy atarlı sözleri nokta com'dan alınmış bir söz. Suçlu kim? Rosita ne yapıyorsun? Gerizekalı. Neden Ahmet'i vurdun? Kızım gel buraya gel. Senin kafan çok karışmış. Gel sarılayım sana. Ben oyunu kazanacağım. Beni seviyor musun?
Bokumu yesen kazansan ne olur salak. Selam. Neredeyim bilin bakalım. Buradayım. <laughs> Hadi gidelim.
Wihi, uçuyorum. Aa kafam kafam sıkıştı.
Sikimde bile değilsin çocuk. Aa! Aa! Yolluyorum. Aa!
Yarrağımın adını Enes Batur koyacağım artık, yarrağım Enes Batur. Bana twerk atar mısın? Twerk, twerk.
İşte bu yüzden beyin fakiri diyorum sana.
Yeşil aç, aç.
elli kuruş. Çirek. Ba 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 ba. elli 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 kuruş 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 kuruş.
Ya sen toparlakmışsın ya. Toparlak müşteri çalış.
Atlayamadım. Yazık ya abi, saçlar gidiyor Ayşe'nin. Hayır. Hayır. Ya bana ne oluyor? Kerim Ayşe'yi, bana bir şey olmaz. Ölünü döverim. Ah! Smackdown! Vuracağım masaya çıkartıp. Geçmem lazım artık. Bu lanet olası gözlükler bana oyunu kazandırdı. <laughs> Öpeceğim. Tamam. Dövüş. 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 Şuraya gülen surat bir adam çizsem olmaz mı? Buraya da yapayım. Kalem lan bu, küçük çocuk kalemi lan bu. Oh! Bu aracın götüne bakın. Şu aracın güzel götüne bakın. Salla araç.
O yana da bu yana da salla.
Aa, kafama bakın. Çikili paf. Çikili paf. Süperdim. Açıl açıl son fotoğraf. Oo, kılıç mı lan bu? Excalibur mu? Ne yapıyorsun? Fatality. Kapıyı aç yoksa seni sikeceğim diyor. Ne oluyor lan? Aa! Amına koydum onu. Hepinize tekrardan koskocaman bir merhaba. Hazırladığım montajı umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz ve daha çok istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın ve bunun yanında arkadaşlarınıza paylaşmayı ve yorumlara fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. elli bin like'da yeni bir montaj sizinle birlikte olacaktır, unutmayın bunu. Son montajı yaptığımda tamı tamına yüz yetmiş beş bin kişiydik. Şimdi sekiz yüz elli bin kişilik koskocaman bir N D N G ailesiyiz. Ne kadar zor olursa olsun durmayacağım, size şerefim üzerine söz veriyorum. Siz oldukça daha yeni videolar çekmeye devam edeceğim ve her zaman sizin yanınızda olacağıma söz veriyorum. Her zaman yanınızda olacağıma söz veriyorum. Her zaman bir aile olacağız. Ve şimdi hep birlikte üç, iki, bir, hop. Montunu giy ve helaya git.
Montunu al ve helaya git. Montunu giy, montla sıç, montla sıç.
Ben buraya kadar her şeyi biliyorum. Tek yapmam gereken
İçim yanar.
Tamı tamına bir buçuk hafta boyunca bununla uğraştım. Günlük beş saat. Bu da toplamda elli saat eder. Umarım beğenmişsinizdir. Sizi çok seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın, bay bay.